Ve söyleşimize devam ediyoruz. Mustafa abi, zurnan bu herhalde değil mi?
Zurna bu.
Vallahi arkadaşlar yazıyor, ben şeye bakıyorum da.
Evet.
Diyorlar ki bu zurnadan nasıl ses çıkartıyor bu adam diyorlar. Bir onda bir konuda biraz daha bilgilendirirsen.
Bu dünyada eşi benzeri olmayan, dünyada eşi benzeri olmayan bir müzik enstrüman. Kepçe kaşığı,
He.
çorba kaşığı.
Yama değil mi oralar?
Tabii ama Japon yapıştırıcı komple.
Hmm. Japon yapıştırıcı. Evet.
Bakır tel.
O orayı tutuyor değil mi o?
<laughs>
Ya ben beni bildiğim bileli orada duruyor ya. Vay anasını ya.
Bak bant. Bant.
Yeşil bant değil mi?
Evet, yeşil bant.
Şurada da siyah bant var gibi ha.
Siyah yeşil bant.
Allah Allah.
Yine alüminyum. <laughs> Alüminyum halka yüzük şekli.
Yine orada bir siyah bant daha var şurada.
O da siyah bant.
Maşallah.
Şimdi adam diyor ki ya diyor kafayı çekmiş veyahut da artistlik yapacak bize geliyor. Ya diyor şunu çalsana ya diyor. Tamam abi diyorum. Varıyorum şunu hemen ama şunu alıyorum. Şunu alıyorum adama kafaya bir koyuyorum.
Hmm.
Al abi diyorum. İyi oldu mu diyorum. Bu kaç tane kafada kırdım ben bu zurnayı. <laughs> Evet.
Allah. Sırf bu yüzden mi?
Ondan sonra ben bugün yine kırdım. Parçasını şundan şunun parçasını getirmemişler.
Ha, oralar parçalanmış.
Evet, bu kaybolduydu. Ben hani kızdım.
Hmm.
Adamı kafada vurdum. Kırdım. Bıraktım gittim.
Evet.
Arkadan geldi şundan şuradan. Ne yapacağız? Bu yok. Bura yok. Hanım da işte tarhana çorbası karıştırıyordum. Tarhana çorbası karıştırırken şöyle hani koyulaşmış bak.
Ha, bakarsın ya. Evet, evet.
Ana. Tamam baktım. Kepçe.
Aklına gelir.
Ha kepçe buraya olur dedim. O zaman ustalık neyine geziyor? Hemen kepçeyi kırdım buraya yapıştırdım. Bir de şuraya çorba kaşığı yaptım.
Güzel olmuş.
Bunu bu şekilde içi müçü komple Japondur.
Bu ağacı ne bunun Mustafa abi?
Bunun ağacı erik ağacı ama benim bu ustam bunu verdi. Ona nereden geldiğini bilmiyorum. Yalnız bu zurnanın üzerine geçen arkadaşlar geldi. 63 milyarlık zurna dağıtmışım piyasaya.
Hmm.
Bedava.
Anladım.
Bedava 63 milyarlık zurna hesapladı arkadaşlar geldi. Bunun üzerine belki 150 zurnayı geçti.
Ama bunun gibi kimse, ha hiçbiri bu sesi vermedi.
Şimdi şu anda bunun aynısına gittik, yaptırmaya çalıştık. Bütün ustalar yapmaya çalıştı. Yapamadılar. Bu sesi veremiyorlar. Eğer şunun aynısından bulayım 5 milyar vereceğiz.
Evet.
Bizim hanım diyor, aman herif diyor sen o kırılırsa diyor sen nasıl çalacaksın? Bırakırım dedim.
Bırakmazsın.
Veyahut da yapamam ki. Bu olmayınca yapamam.
O da var ya.
Bu müziği çeviren bu zurna.
Evet. Doğru. Ama zurna tek başına da olmaz ki Mustafa abi, yani o tek başına.
Yani iş bende değil. Ama ne diyorlar?
Ver bana şimdi şu zurnayı, ben aldım. Ne yapacağım ben bunu?
Ama
Değil mi yani? Bir de işin
Takım ne derler?
alet işleri övünür de tamam alet işi yok, bir şey yok bende.
Heh. O şimdi teknik farklı, teknik farklı.
Yani demek istediğim burada sen de başroldesin tabii yani.
Bu yok ondan değil.
İkiniz bir bütünsünüz.
Ben şimdi bunu profesyonel olarak çalmam için benim dört dörtlük bir cihazım olması lazım. Ben şurada çalmışta olduklarım hepsi de kaydırıp koyduruk profesör değil, amatör. Bunu profesörce çalayım dersen o zaman cihazların, enstrüman, darbukan, davulun, zilin dört dörtlük olacak ki müzik çıkaracaksın.
Evet. Evet. Doğru.
Şimdi çaldığımız müziklerde tek bir ritimle kendimizi oyalamaya çalışıyoruz. Yani şöyle bir istediğim bunlar Hüseyin Bey.
Peki bu zurnanın kaç bölüm var Mustafa abi? Yani kaç bölümden oluşuyor zurna?
Valla
Yani genel anlamda. Çünkü hani az çok zurna çalmak isteyen insanlarımız da var hani aramızda zurnaya meraklı, hevesli insanlar da var.
ya ben şimdi sonra ben şimdi onlar heves ediyorlar ama işin içine girince vazgeçiyorlar. Zorluğunu görüyorlar.
İşte o zorlukla evet bir anlatalım onu da.
İlk zorluğu adam şimdi avurtun mesela benim şu kamış her şey bunda.
Evet.
Ben seymen var bizim burada. Seymen yaparken kötü bir kamış denk gelmiş bana. Kamış yoktu, bulamıyorduk. Dişi kamışla erkek kamış ayıramıyoruz.
Evet.
Ustalarımızdan da zor alıyoruz, bulamıyoruz veyahut da zor yaptırıyoruz. Aracı koyun araya. Zor bir kamışla böyle devam ederken, çalarken 1 kilometre mi artık 750 metre mi git derken benim bura bir cız dedi.
Yırtıldı. Hmm.
Lan dedim ne oluyor dedim. Tabii çok yükleniyor ya. Yüklenince yani gaz kaçırmıyor.
Tamam anladım.
Bunda bu yırtar ya buraya vurur ya buraya vurur ya karaciğer akciğere vurur bir yere vurur.
Bir yerden patlı yırttı. Evet. Ciğere vurur. Hmm.
Bunun vurduğu veyahut da gözlere vurur veyahut da beyne vurur. Sıralama gider bu.
Olay iş değil yani.
Tabii. Ondan sonra neyse bir daha gittim. Baktım bir şey çıtır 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 cızır cızır diyor bura. Kesemiyorum. Öcürü güleli vardı. Ağzımı gözümü silindirirken şuraya baktım buraya bir yumurta gelmiş.
Allah Allah.
Allah bu ne ki diyorum ya. Bir şey ne mi koydum ki oraya diyor.
Evet, evet.
Ölç daha gördüm. Tabii boğaz cızır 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 açılıyor. Bir şeyler oluyor içeride. Ama ne olduğunu bilmiyorum ben. Bir cızırtı var. Bir de yumurta büyüyor orada yani. Bir şey artık orayı baskı yapıyor.
Allah Allah.
Odaya az kala benim bu şöyle yumruğum kadar patlamış boğaz yok dışarı. Fıtık diye işte ona diyorlar.
Fıtık diyorlar. Diyecektim sen de evet fıtık.
Ha,
Göbek fıtığı diyorlar ona.
ondan sonra göbek bilmiyorum ben kasık fıtığıydı.
Yani göbek fıtığı. Kasına kasık mı? Kasık fıtığı.
Ha, kasık. O arada odaya girdik.
Tamam doğru.
Ya bana bir şey oldu, bana bir şey oldu. Allah rahmet eylesin. Abimin biri öldü, biri dünyada. Allah uzun ömürler versin.
Evet.
Soyun lan dedi. Şöyle çıkarttılar benim. Aşağı yattılar şöyle. <laughs>
Belki diye bakacaklar yani.
Ha, tabii canım. Az kilotman ne var bir aman.
Tabii canım doğru.
Adam sağladı aşağı ince. <laughs> Bir baktım. Anam orada kocaman bir şey var. O ne diye bir bağırmışım.
Yani dışta yumru duruyor.
He, yumurta oldu kocaman etin içinde.
Vay anasını.
Bu ne diyor? Şaşır işte hiç görmedim ya.
Korktum.
Korkmuşum. Bu ne ya dedim, bu nereden çıktı? O dediler fıtık. Ne olacak dedim.
Allah Allah.
Bu ameliyat olacağım dediler.
Tabii.
Ben ameliyat olmam dedim.
Ya, istersen olma.
Ne yapacağız? O yine bu dünyada yaşıyor. Dedi ki bir çemberin içine dedi kirli yunu koy dedi. Oraya dedi şöyle o odada da yaptılar.
Hmm.
Tamponu yaptı. Anam şey içine girdi.
Ha, evet.
Buharşık içeri girdi. Dur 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 dur.
Evet, zardan içeri gir.
Elini çekme diyor. <laughs> Elini bıraktı da fış geri çıktı. <laughs> Ya tutsana elini diye bağırıyor.
Abo.
İşte panik yani.
Tabii doğru.
O arada neyse oradan bana tampon yaptılar. Tamponu oradan kıçımdan şöyle getirdi bağladılar. Donumu da giydim. Tutunu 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 eve geldim. Onlar da geldiler bak. Allah razı olsun.
Ha, evet.
Tekrar onlar bana tekrar bez yaptılar. Sardılar. Bir tane buradan bağladılar. Bir de bu yandan bağlayınca bunu gerdirdince şey içeride kaldı.
Oturdu yani.
Ne yapacağım?
Ha.
Ameliyat olacağım. Ben olmam. Niye? Ya bir sürü iğne vuracaklar da işte yaracaklar da cart da cürt da.
Ya.
Eskiden ameliyatlar çok ağır olurmuş duyardık. Ben dedim olmam dedim. Neyse bez orada durdu. Bez kaç ay durdu Gülay?
Bayağı bir durdu.
Bayağı, bayağı
İyi
2
durması lazım.
olana kadar durdu.
ay mı? 2 ay mı? Leş gibi koktu ama ha.
Bayağı değiştirmediniz de.
Değişti. Nereye değişiyor? Bu su çıkarsa leş gibi kokuyor ama kim takar?
Ya tabii.
İyi olacak diye bekliyor bu kavuşacak diye. 2 ay mı? 3 ay mı? Ondan sonra ben bir gün bir çıkarayım şunu ya dedim. Bir çıkarttım. Bakıyorum hemen buharsı patlayacak mı diye bakıyorum, buharsı çıkacak mı diye.
Ne çıkacak mı?
Bir de baktım. Ana çıkmıyor.
Bir ses soluk yok.
Lan o yana mı diyorsun? O yana mı diyorsun? Öcük ileri ittiriyorsun.
Hmm.
Öcük hopluyorsun. Baktım gelmiyor. Oturuyorum yavaş yavaş yavaş. Kalkıyor. Yürümeye başladım.
Kapanmış yani orası.
Ha?
Hmm.
Kavuşmuş gitmiş.
Yani bir daha ameliyatına gitmedin.
Gitmedim. O şekilde öyle kavuştu gitti.
Vay be.
Ama şimdi Karasivri'nin o yanda 3-5 kilometre yerde kar yağsa evvela burayı bir buluyor. Bir çiz oluyor yani.
Ha, o şey kaldı yani.
Soğuğu hemen ora tarla gibi çekiyor.
Yani buradan da zurna çalmanın ne kadar zor olduğunu öğrenmiş olduk değil mi?
<laughs> Zor. Ben tabii akciğerden bırakan oldu, kuatırdan bırakan oldu, kafaya vuran oldu, gözü çıkan oldu.
Yani öyle sadece üflemeyle olmuyor bu iş. Ha, evet.
Şu gözü böttek çıkmış. Zorlanca.
Onları da gördüm ben. O arkadaşlar da canlı şahit oldum.
Yani bunda diyafram da önemli değil mi?
Tabii ya bu bizim psikolojik zaten bizim genetik olarak bizim psikolojik olarak herhalde bizde biraz psikolojik var. Sorunlar var. Biraz da bu zurna yapıyor. İki psikoloji, psikiyatri birleşince bizi sinir hastalığı yapıyor.
Daraltıyor seni yani.
Onu asabilik yapıyor. Her şeye kızı kızı veriyoruz. Her şey iyi olsun istiyoruz.
Evet maalesef. İşte insanoğlu.
Ya bu o şekilde zararları var yani. Ama bunu alıştırırken usta ben alıştırırsam şöyle şöyle yap desem çok rahat olur.
İnceliklerini göstermek, öğretmek lazım değil mi?
Tabii o kolay yetişir. Mesela ben 20 senede yetişiyorsam o adam bir senede usta olur.
Çünkü senin ustan olmadı.
Benim ustam yok. Ben sağdan soldan duyduğum kulak sesleriyle çaldım.
Evet. O da zaten dediğin gibi zor öğrenilir.
Zaten evet.
Haliyle birisi göstermeyince, şöyle yap, böyle yap demeyince.
Yani şimdi okuma yazma da olmayınca noktada bilmence de zor oluyor.
Evet doğru.
Neyi nereden çıkacak? O zaman hocam olmadı. Ha klarnet aldım. Klarnet duvarda duruyor. Fakfufon alıverdi klarneti. O zaman çok pahalıydı.
Hmm.
Mustafa Kandıralı klarnetiymiş.
He, şu parlak olan mı?
Evet.
He.
Ya ona da ters alışmışım. Şu sağ elim aşağıda olacakken sağ elim yukarıda almış. Yer değiştireceğimmiş. Şöyle olursa oluyor. Şuradan bastığım delik ta orayı çalıştırıyor.
He, evet. Evet anladım.
O yüzden öyle kaldı yani.
İyi canım bunda daha iyi performans sağlıyorum.
Ya bu da ben bunu isteyerek yapmıyorum. Aslında benim branşım zurna değil. Benim branşım imam olmalı. Merakım küçükken ezan hastalığı var diyorum ya.
Ha evet evet.
Ya bir ezan okusam, bir hoca olsam. Neydi? Çok merak ederdim. O zaman tabii ilk ses, ilk duyduğum, ilk hayranlık, ilk müzik, ilk ezan, ses.
Doğru. Doğru.
O beni çok etkilediydi. Ama olmadı. Demek ki nasip değilmiş.
Öyle diyeceğiz artık ne yapalım yani. Herkes kendine bir yol çiziyor mecburen.
Sonra Hüseyin Bey, biz sorduk hocalarımıza, bir sürü hocalara sorduk. Ya ben böyle böyle bir hata yaptım dedim. Dediler ki dalga amacıyla yaparsan ağzın bir yana gider, çenen bir yana gider dediler.
Evet.
Ama dediler bir şey Allah'ın kelamını nerede söylersen söyle, nerede sunarsan sun ama içinden gelerek yapacaksın dediler.
Dalga geçmeyeceksin dedi.
Tabii. O zaman dalga da değil de gençlik, eğitim, bizde eğitim yoktu ki, eğitim yok.
Demek ki senin hoşuna gidiyor diyor. Hoşuna gidiyor demek.
Ya bir de kültür yok bizde. Kültür yok.
Evet.
Ondan sonra <laughs> ne bileyim bir okul yok. Bir şey, cahiliz. Bizim o zaman benim sınıfta okuduğum arkadaşların hepsi de hiçbir yere gelemedi. Niye? Sabahleyin var. Öğretmen doğuyor. Akşam varıyor, baban doğuyor.
Evet doğru.
Yani dayak, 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 dayak.
Okula git dayak, eve gel dayak.
Yani yoktu ya. Eskiden öyleydi.
Evet doğru. Evet şimdi zurnacı Mustafa abimizin hanımıyla da bir sohbet edelim. Evet Gülay Hanım yanımızda. Merhaba Gülay Hanım.
Merhaba Hüseyin, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor.
Neler yapıyorsun Mustafa abiyle?
Çalışmasına yardımcı oluyorum. Her şeyine.
Her şeyle A'dan Z'ye ilgileniyorum diyorsun yani.
Evet, müzik listesine, her şeyine yardımcı oluyorum.
Zaten öyle bir yardımcı da şart zaten. Kendi başına biraz zor bu işler.
Evet, çoğu desteği benden alıyor.
Öyle mi Mustafa abi?
Evet, çok faydası oluyor tabii.
Nasıl yengemin faydası oluyor sana değil mi?
Yardımcı oluyor. Şimdi tabii düğünler artık aileli oldu. Aile oldu. Bu da emekli olunca bugün dedim ki bana ya şuna basıver, şuna basıver, bana yardımcı ol derken bu işi kaptı.
Evet, öğrendi.
Öğrendi. Şimdi düğünlere gittiğimiz zaman mesela bayanlar grubuna bu bir cihaz kurabiliyor. Cihazın birini ona veriyor, birini erkeklere, birini mevlüde. Bu bayanlar bundan daha kaynaşıyor. Bir sorun olursa bir müzikle ilgili, halayla ilgili hemen eşimi buluyor.
Evet.
İrtibat kurmak, biliyorum toplumda bizim saygı ve sevgi örf adetlerimiz çok farklı.
Tabii. Evet.
O yüzden erkekler bir şey istediğim bana geliyor, bayanlar onu sunuyor. Şimdi bir tane adam ben bu cihazların başına bulayım desem kimi bulayım? Adama gel desem adama 2 günlüğüne ya 1 milyar vereceksin ya 700-800 vereceksin.
Ne gerek var?
Bunu da düğüne yansıttığı zaman o da pahalı geliyor. Şimdi bu da alışmış bulun diyor. Daha benim işime geldi yani. Tabii biz her yere gitmiyorum. Ben zaten tanıdık düğünlere gidiyorum.
Evet.
O yüzden.
İzleyicilerimiz, abonelerimiz altta yorum yazsınlar. Sormak istedikleri soruları varsa bu videonun altına alalım o soruları. İleriki üçüncü söyleşimizde o sorulara cevap vermeye çalışalım. Doğru mu?
Ama ben bir daha üçüncü röportajda ben doğal olurum. <laughs> Ya şimdi ya ne kadar da olsa yani şimdi gerçekten bazı şeyleri biraz kırpıyoruz ya.
Şimdi resmi miyiz aga?
Ya eskiden bir odaya girerdik.
Evet, evet doğru.
O odada herkes içinden geldiği gibi davranırdı. İçinden geldiği gibi kendini sunardı. Şimdi bu teknoloji çıkınca teknolojide tabii teknolojinin arkasında bin bir türlü insanlar var. Görgülüsü var, kültürlüsü var, eğitimlisi var, konuşma tekniği farklı olanlar var.
Evet, evet.
Bizim bu davranışlarımız o bazılarına farklı gelebilmemesi için, farklı gelmemesi için
Anladım. Doğal görünmesi için diyorsun.
biz doğal konuşamıyoruz işte, süzüyoruz böyle.
Doğru. Maalesef kamera karşısında olunca
Aslında doğal konuşmak çok güzel ama doğal şimdi şu anda ben o kadar programlar izliyorum, o kadar yayınlara bakıyoruz, çevremize bak. Doğal yok kalmadı gibi bir şey.
doğal yok. Herkeste bir maske.
Yani küçük bir ekran karşısına çıksa cep telefonu adam çekerken, kendini çekerken bile hemen bir resmileşiyor şöyle.
Bir yapaylık değil mi?
<laughs> Ya
Kılıktan kılığa giriyor.
yani <laughs> <laughs> Onu diyor.
Neyse o zaman üçüncü röportajımızı inşallah söyleşimizi bu senin bahsetmiş olduğun doğallık da yapmaya çalışalım.
Doğal.
Bakalım nasıl olacak.
Zaten eğer bir şey doğal olmazsa ne anlattığın, ne anlatılanın, ne de yaşanılanın yani mümkün değil onu yansıtamasın dilinle.
Tadı olmaz değil mi? Evet. Tamam Mustafa abi, teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Bizi hanende konuk ettin. Sağ ol, var ol.
Estağfurullah, ne demek.
Yenge hanım, size de teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle bizi ağırladınız.
Ne demek?
Çayla, çorbayla, güzel sohbet, muhabbetle.
Tabii. Tabii ki Hüseyin. Yani
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Diyeceğiniz bir şey varsa bu alalım hemen.
tabii söyleyeyim, listeyi, menajerliği ben yapıyorum.
Bu herhangi bir ücret ödüyor mu yenge sana?
Kasa ben oluyorum. <laughs>
Hepsi bende diyorsun yani.
Hepsi saatlik programları ayarlıyoruz. Bir haftada 4 iş, 3 iş yaptığımız oluyor. Nereye ne gideceğimizi saatlik programlarımızı ayarlıyoruz. Saati saatine programlara yetişiyoruz. Her şeyi ben kumanda ediyorum. O saate geleni söylüyor, tarihi alıyor, bırakıyor. Ben sadece fiyat konusuna karışmıyorum.
Evet.
Diğer her işlemi, menajerliğini ben yapıyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Size hayırlı işler, kolaylıklar diliyoruz. Mustafa abi, var mı senin son kez diyeceğin bir şey?
Tabii. Şimdi eşimin bana katkısı şu oldu. Ben unutkanım. Çabuk unutuyorum.
Evet.
Tarihleri bilmem. Karıştırıyorum. Ayları, yılları karıştırıyorum.
Biraz da yaşlanıyoruz diyorum artık.
Yaşlandık artık. Zaten dedim ya, okuma yazma da olmayınca kara cahilden ne beklersin?
Evet, doğru.
Kara şanzıman al.
Yok estağfurullah canım.
Yani o yüzden bu biraz okuması yazması bunun var. Arapçası, Türkçesi var bunun bu. Bayağı bir benden çok ileride.
O yüzden iyi, o yüzden avantajlısın yani.
Evet, o yüzden çok rahat ediyorum. Ama bu olmasa kesinlikle karışıyorsun.
Çok iyi. Birbirine destek vererek ilerliyoruz diyorsunuz.
Tabii.
Allah kolaylıklar versin. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz sizlere.
İyi akşamlar.
Sağ olun.